Hepsiburada, Hepsiexpress.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağında bugün pastanedekileri aratmayacak portakallı şam kurabiyesi hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle yoğurma kabına birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilyayı alarak güzelce çırpalım. Daha sonra 125 gram tereyağı veya margarin, 1 adet portakal kabuğu rendesi, 5 su bardağı unun bir kısmını ve 1 paket kabartma tozunu ekleyelim. Elimizle hamuru yoğurmaya başlayalım. Geri kalan unu hamurun kıvamına göre yavaş yavaş eklemeye devam edelim. Unu eklerken kontrollü olmanızda fayda var. Kurabiye hamurumuz yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olacak. Kullandığınız unun cinsine göre un miktarı çok az değişebilir. Hamurumuz toparlandı. Sizlere yakından da göstereyim. Ele yapışmıyor ve kolay şekil alıyor. Hamurdan mandalina büyüklüğünde bir parça kopararak elimizle yuvarlayalım. Ben bu ölçülerle toplamda 20 adet kurabiye elde ettim. Dilerseniz kurabiyelerinizi daha küçük hazırlayarak daha fazla sayıda kurabiye de elde edebilirsiniz. Hazırladığımız kurabiyelerin üzerine yumurta sarısını sürelim. Daha sonra üzerlerine keskin bir bıçak yardımıyla çizik atalım. Tüm kurabiyelerimizin üstüne kesik attıktan sonra üzerlerine ceviz kırıklarından yerleştirelim. Dilerseniz bu aşamada toz şeker de serpebilirsiniz. Hazırladığımız kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 175 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişmeye bırakalım. Altı üstü güzelce kızardıktan sonra fırından aldığımız kurabiyelerimizi ilk sıcaklıkları çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Pastane lezzetinde portakal aromalı dışı kıyır kıyır nefis bir tarif. Beğeneceğinize eminim. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu pratik ve nefis tarif için gereken tüm malzemeleri Hepsiexpress'ten alabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyor olacağım. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.